Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Fenerbahçe ve Beşiktaş maçı yapıyoruz.
Ne haber?
Y la definición que ha sido tan comido porque se ha quedado en situación de dos contra uno.
Ben önceden biraz oynadım, sonradan siz aklıma geldiniz. Biraz oynayalım.
El portero no ha podido hacer nada.
Anam bu beni, anam bu beni yer lan.
Fenerbahçe benim beyler. Unutmayalım.
Vaya robo de balón.
Ama benim sesim böyle miydi?
Benim sizin kameranızı daha belli.
Y les han dado tiempo de sobra para que tome la mejor decisión. ¡Ay, la engacilla!
İşte bu. Hayır ya, top kaybettim.
Buena forma de ahogar la salida y hacerse con el cuero.
Yes. Geri aldım.
Ojo que tienen espacio por delante.
Tıkla şuna.
Sırada günün sorusu var. Hiç FIFA oynadınız mı? Ve rekor kırdınız mı?
Y subido Acua remata su jugada.
Rekor kırmışlığınız varsa atın yorumlara, yorumlardan bakacağım rekorunuza.
Se acabó por hoy, llega el momento de ir al banquillo.
Benim rekorum yirmi yedi gol.
Çık oyundan. Çık. Çık, ben de çıkacağım ben. Ben müziğe gireceğim.
İnşallah size güzel gözüküyordur. Kötü gözüküyorsa pardon. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Telefonu sabitleyecek bir yer bulamadım.
Gedson Fernández. Suéltala que tienes a quien pasársela.
Bu arada neyden oynuyorsun diye sorarsanız P S'den oynuyorum.
Fuera de juego. Ya está preparado el cambio en la banda.
P S dört, FIFA yirmi dört.
Arkadaşlar PlayStation boşum bozuk.
Bir tane kol bozuk. Şu an iyi kolla oynuyorum.
La pelota está en poder del rival ahora.
Bozuk olmayanla. Ve şu an bir tane arkadaşımdan uzaktan oynuyoruz.
Sadio Can.
V S'ye gelelim.
Sigue subiendo la bola.
Şu an V S atıyoruz.
Y al limbo. Tenía el gol hecho, pero lo ha desperdiciado.
O bilgisayardan oynuyor galiba.
El portero por dos, ¿eh? ¿Qué intentaba hacer?
Ama onda da PlayStation vardı. P S dört, P S, ay P S
Szymanski.
Abi ben de geliyorum.
beş var. Gelme oğlum seni yere. Zaten video çekiyorum şu an.
Rebaña la pelota y se dispone a sacarla.
Abi gözükmüyor ki.
Gözüküyor.
Ha visto la falta, pero deja que siga el juego.
Tam gözükmüyor bu.
La tablilla muestra un minuto de añadido.
Şimdi gözüküyor mu?
Sen gözükmüyorsun.
Tamam.
Ayrıca sen hiç gözükmüyor.
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Şu şeyi kıl zannetmeyin. Bu şey kıl değil beyler. Şarj aleti.
Esto puede ser.
Güzel bir şekilde dört sıfır.
Abi
Daha az önceki maç zaten fotoğraflarını attım.
sıfırlasana.
Ambos equipos ya han salido de la caseta.
Ben de oynayacağım.
Bu maç bitsin.
¿Qué nos deparará la segunda mitad?
Yok tamam.
Bir dahaki seferdeki videoda kardeşimle oynayacağım.
Cavenchi.
Le agobia mientras ataca por la banda. Pondrán el balón en juego desde la esquina.
Ya ne çıkartıyorsun ya? Ben size hep düşüne düşüne kaybediyorum.
La cuelga al punto de penalti.
Hayır ya.
Córner fácil que acabe en sus guantes.
Fenerbahçe forması var üstünde. Şu an hani bacağın
Rashica.
Abi
gözüküyor, çıplak mısın
Fenerbahce
ama böyle bir
deme.
desde la banda.
gol, iki gol, üç gol, dört gol, on gol diyoruz.
Golleri yağdırdım Galatasaray'a.
Abi bizde de abi abi
Gidin shorts videosundan izleyin onu. Efendim.
Fred.
bizde de üç gol, dört gol olsun.
La media atrás hacia el área.
Vur gol.
¡Sí! ¡Entró!
beş sıfır.
Se reanuda el partido con esta bola misteriosa.
Dakika
Cada gol subirá dos veces al marcador.
A, B,
dokuz numara Edin Dzeko.
C, A, B, C,
Salih Uçan.
Yes, güzel bir şekilde aldık.
El pase no iría ahí.
Güzel.
Cuidado con el contragolpe que lleva peligro.
Pas geliştirici yarıyor. Yani daha az önce topu kaybetmek yerine topu geri aldı yani. Yani bu bir işe yarar.
El pase no llega a su destino.
Onun bir özelliği.
Büyük.
Şu an pas geliştirici olduğu için topu kaybetmiş. Pas geliştiricisi olmasaydı şu an topu kaybetmişti.
Ha salido saque de banda.
Ne kayıyorsun lan şerefsiz?
No han estado muy bien, ahí hay demasiado hueco.
Sen bana kaydın ya, intikamını alacağım.
Esto va a terminar aquí.
İntikamını alacağım. Şimdi bir golle atalım ona.
Gaz satarı, gaz Satürn Satürnita.
Bir gol atalım hemen. Hemen golümüz gelsin.
La afición lo tiene claro, tiene que chutar.
Dzeko mu atsa Szymanski mi?
Lakka Satürn Satürnita.
Szymanski'ye pas ver. Hadi be.
La detiene casi sin dudar.
Tum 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 sahur. Bağımlılık yaptı benden tum tum sahur videoları.
Balakka Satürn Satürnita.
Rebic.
Balakka Satürn Satürnita.
İşte bu. Alama oyna.
Bombardiro Gorgorinho.
No pierde la compostura y medirle el balón.
Tralala tralala benim de kaldım çocuk.
Ya solo queda media hora de tiempo reglamentario.
Çikolata Pontito.
Ama tralalala tralala
Ha encontrado un
Oha,
gözünde.
pasillo enorme por la banda.
dribling geliştiricisi vurdu. Roveşeta. Kafa geldi.
La saca de ahí.
Kay.
Balakka Satürn Satürnita.
Çok güzel. Ya nasıl görüyorsun
Balakka
Y es una
be?
Satürn Satürnita.
jugada absurda.
Tam neredesin sen?
Debería ser tarjeta, en mi opinión.
Abi sesimi dinle.
Ha?
Balakka Satürn Satürnita.
Tamam, ben de biliyorum onu.
Yap o zaman.
Ama yani söyleyemiyorum. Onu biliyorum. Gezegen bir inek.
Evet. Ama çok güçlü. Gördüğü şeyi etrafında çeviriyor böyle.
Evet.
O da ortada bir kere benziyor.
Hayır ya. Neyse. Oğlum bu Galatasaray'dan daha iyi oynuyor. Galatasaray short videosundan izlersiniz. Story videosunda öyle bir golle koymuştum ki yirmi yedi sıfırdı galiba.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Veya yirmi üç. Evet.
Gedson Fernández.
Abone ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Va por el balón sin contemplaciones.
Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim.
Ee, elim burada gördünüz.
No sé a qué espera para cerrarle esa banda. El centro que va hacia el
Hadi ben gidiyorum.
Gol!
segundo palo.
Hadi be, çıktı ya.
Buena parada.
Tam gelişti. üç gol. Çikolata Bontito.
Cuelga la pelota al meollo.
Rovaşeta. Rovaşeta çekemedim. Çekemedim Rovaşeta beyler.
Ha cortado el saque sin muchos apuros.
Üzgünüm. Fenerliler bir yoruma gelsin mi beyler? Tüm Fenerliler yoruma gelsin.
El segundo tiempo tiene los minutos contados.
Yemekte hamburger var.
Sí.
Tamam.
Concretan.
Söyle. Acısman videodayken söyleme.
Cavechi. La pone en el área y rematadores.
Hatta direkt konuşturma. Hadi be. Koş. Oha, bu kim lan?
Se la ha regalado al equipo rival.
Fred. Fred'in koşuşu var ya, öyle böyle bir hızlıydı. Orta sahadan bizim kaleye kadar iki saniye sürmedi geç. Lan yürü git ya.
Esa falta será castigada con un libre directo. Y la jugada acaba ahí.
Dribling geliştiricisi bu gol olabilir. Ya da onda gol olabilir.
Si quiere, tiene a quien pasársela.
Yani değişiyor her zaman. Bir faul yapalım. Faul yapalım mı beyler? Bence yapalım. Yapmadan aldım ki.
Finta oportuna que le sirve para recuperar la posesión.
Olamaz ki, olamaz ki. Gel sizi bir otuz birleyelim. Gel. Oba. Gel. Oba. Oba. Dribling geliştiricisi. Gel. Gel. Babana gel.
Hasta aquí hemos llegado.
Oğluna gel. Babana gel babana. Topu. Topu aldık. Gel otuz birleyelim. otuz bir. otuz bir. Oba. Oba. Ta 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 sahur.
Se las ingenia para llevarse ese balón.
Ta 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 sahur sahur.
Sigue creciendo ese jorobón del Besiktas.
Bağımlılık yaptı ya bu tung tung sahurlar.
Ante Rebic.
Hepsi.
Sigue adelante, es una muy buena ocasión.
Tüm tung tung sahurların kopyası fark etmiyor. Sarı kart yemiş bizim.
Y será saque de esquina.
Değiştirelim mi? Değiştirelim. Yanlışlıkla değiştirdim. X'e basacağım. Eğer bir daha yap derseniz yoruma gelin.
La manda al centro del área.
Yorumda bir daha yap abi falan filan yazarsanız bir daha yaparım sizin için.
Es parada la jugada momentáneamente, van a presionar. ¡Qué presión Bien ejecutado.
Ama eğer şey bağım gelirse maç bitmeden vallahi yapacak bir şey yok.
Sigue con la pelota, cuidado.
Maçı kapatmak zorunda kalırım.
Pincha ese centro, puede llegar de tiro.
Yes, adam Livakovic.
Excelente intervención.
Osayi Samuel değiş.
Abi ben babama sorarım.
Se marcha del terreno de juego, cambio en su equipo.
Osayi Samuel çıktı ya. Değiştirmesem dedim. İptal edemiyoruz ki.
Balón directo al centro del área.
Lan ne yapıyorsun geri zekalı?
Sale del terreno de juego.
Aha tam geliştirici.
A la tiene apoyos.
Almam lazım. Almam lazım. Hayır, ne yaptın sen kaleci?
tres por tres. Mira qué cara se hizo en el campo.
Yüksek değiştir.
Un solo gol cambia radicalmente todo.
beş beş yaptı. Yaklaştırıp skorlara falan filan bakabilirsiniz.
La igualdad es máxima, me cuesta decantarme.
Faul! Dzeko'ya faul yaptın. Sen kimsin lan?
Intentó tocar el balón, pero será infracción.
Dzeko intikamını alacağım senden.
Yo no sé cómo acabará esto, pero lo que sí que sé es que no me lo perdería.
Dzeko senden intikamını alacağım. Bak söz intikamını alacağım şimdi.
Mejor por delante.
İntikam! Yes! İntikamını aldım. sekiz beş yaptım. sekiz beş çevirdim var ya.
Así se aprovecha una bola ingeniosa.
Evet. İntikamını aldım Dzeko.
El partido se alargará dos minutos más.
Wow.
Ya vurma. Rasim bak şurada video çekiyorum, dövmeyeyim seni.
Demuestra sus bazas defensivas. Interviene para cortar el ataque. Y esto es todo por hoy.
Ne oldu? Yes! Kazandık.
Para el equipo de casa.
Kazandık beyler.
Estoy entusiasmado con el partido que ha hecho este hombre hoy.
Fenerliler.
¡Qué partidazo! Esto puede ser.
Poti poti poististe görüşürüz. Güzeldi. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.